Arkadaşlar emek vermeden Fatih olmak isteyenler varsa açıklamada bir link bıraktım. Fatih olma çekilişi var. Katılmak isteyen arkadaşlar katılabilir. Hadi görüşürüz, bay bay. Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ee, Tekli beşene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar rankımız Tat iki. Çok güzel gidiyoruz. Dün Tat beştik. Bir günde üç yüz puan kastık. Ee, ben <clears throat> ben ne ya, konuşmayı unuttum. <laughs> Atlayalım bakalım. Paraşüt atmayı unuttum bu arada önceden. Buraya gelen yoksa atlayalım şöyle. Ee, gelen var ama yetişmez ya bu. Baksana bak, geliyor geliyor. Kardeşim sen yolunu değiş. Buraya yetişemezsin sen. Sanırım benim takipçilerimden birisiydi. Sıkmayalım o zaman. Ama korkutalım bir tane. Öldürmem yani. Şöyle korkutalım. <laughs> Korksun biraz. <laughs> Ee, <clears throat> alan inşallah bize verir. Bir dakika ya, oyunun ekranı çok az. Şunu bir yükseltelim. Tam bir şey görmüyordum ya, kör olmuştum. Arkadaşlar bu arada <laughs> vallahi siz adamsınız ya. Abone olun dedim. Herkes abone oldu. Vallahi beş yüz aboneye son on beş abone kaldı. Bugün beş yüz yapalım ya. Yani on beş abone kaldı yani. Bir arkadaşlarınızla paylaşırsanız vallahi beni çok mutlu edersiniz. Bu arada alan çok iyi verdi. Bir tane araba bulduk mu tamamdır. Hala şöyle bir arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Şöyle bir beş yüz olalım ya. <laughs> Vallahi çok istiyorum beş yüz olmayı. Bir tane arkadaşım var. <clears throat> O da yardım ediyor. Sağ olsun. Yan hesaplardan falan abone oluyor yani hep herkes. Adamsınız ya. <laughs> Valla ilk defa ben böyle bir destek gördüm yani. Var ya siz adamın dibisiniz ya. Valla elimden geldiği kadar çekiliş yapmaya çalışacağım. Şu Fatih'e kastığım paralarda. Şu anlık bir çekiliş düzenliyorum. Şu Fatih Olma çekilişi. Arkadaşlar ona katılmak e, şimdi zor diyebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Şimdi abi beleşlerden biriktirin, tamam mı? Bir yüz K atın ya. Beleşlerden biriktirirsiniz olur yani. Anladınız mı? Yani iki ay biriktirin Haziran'ın yirmisine kadar. Bu arada yirmisinde bitiyor. Yani yirmisine kadar yüz K'yı böyle düşünün, bir matematiksel hesaplayın. Olmazsa atmayın abi. Gerek duym-, gerek yok. <clears throat> Hatta belki bir <laughs> bir bir milyon abone falan, onu da o kadar da değil. Böyle bir milyon ol-, olsak eğer, tamam mı? bir milyon abone. Şu an bu videomu izlerseniz bir milyon olursak beş tane takipçimin hesabını parayla ben kastıracağım yani. Parayı ben verdim, al kastır Fatih'e diyeceğim. Ama o zamana kadar P U B G Mobile kalırsa yani. Kalmaz bence de. Bir de arkadaşlar bugün burada hile öldüm ya. Eksi dört yedim. Vallahi hileydi. Görme hilesiydi. Şurada iki kişiler, tamam mı? Beni görüyorlar. Bot taklidi yapıyorlar. Yani ben orada olduğum Orada olduğum şey yani hiç ayak sesi bile vermiyordum. Kim, yani bayağı önceden gelmiştim, sonradan vurdular, öldüm yani. Eksi dört. Bu arada kanala arkadaşlarınıza paylaşın deyince bu adam Fatih'e kasma taktikleri veriyor. Şunu bir izlesene deyin. Yani vallahi yaparsınız, adamsınız ya. Vallahi böyle ar-, oyunda falan arkadaşlarınıza söyleyince bir tane abi var, Reansy abi diye. Ona abone olur musun deyin. <laughs> Abone olsun yani. Böyle beş yüzü geçelim. beş yüzden sonraki hedefim bin. binden sonraki hedefim on bin. Yani pardon, binden sonraki hedefim beş bin. Böyle küçük küçük hedefler olarak koyacağım kendime. Küçük küçük hedef, hedefler. Yavaş yavaş yani abonem yükselecek yani. Bu arada ben daha önceden bir tane YouTube kanalı açmıştım ama sebepsiz yere dolandırıcılıktan, e, hesabım kapandı. Ben oy seçip Fatih'e kasma taktikleri veriyordum. Sebebi de şuydu: beni seçemeyenler hesabı bildirmiş, bu dolandırıcılık falan yapıyor demiş. Hesabım kapanmış yani. O yüzden, e, bu hesaba da olacağım için korkuyorum biraz vallahi. İnşallah kapanmaz diyelim. İnşallah, amin diyelim. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim diye sorarsanız, e, tabii ki hmm, hmm, şeye gideceğiz, militariye gideceğiz. Neyse ben kaydı durduruyorum. Oraya gidince açarım kaydı. Yani uzun video olmasın diye. Hadi kaydı durdurdum. <clears throat> Kastı arkadaşlar oyun. Adam var kesin çünkü arabayı da değiştirmiş. E biz nerede duralım şimdi? Her yerde adam var. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Şimdi bizim benzinimiz de var zaten. Böyle dolaşalım arkadaşlar. Ee, verirse oradan bir ev tutmaya çalışalım. Şuraya verirse diyelim. Hmm, buradan araba alırız. Risk olmayan yerden. Gideriz yani arabayla alana doğru. Araba diyorum ya, Cemile kafam karıştı vallahi. <clears throat> Neyse burada burayı speed şey yapsam, speed derken, e, böyle hızlandıracağım videoyu. Hadi hızlandırdım alan gelene kadar. Sadece on saniye sürecek.
İkinci alanımız veriyor arkadaşlar. Bu arada üç saattir burada araba sürüyorum. Siz aa o, oha ya, oraya neden veriyorsun ki? Hiç zamanında gitseydim ya. Valla kötü verdi alanı, hiç, hiç beğenmedim. İlla bir tane gemi bulsan gemiyle gitsen yani, başka şansımız yok. İnşallah gemi bulurken ölmeyiz bu arada. Şöyle gemimizi arayalım, gemiyle gidelim. Abi kırk üç kişi kalmış ya. İkisi ikisi var ya. Fazla ikisi vermez zaten. Ben yeni tatıcı oldum. Az önce dört kill win aldım arkadaşlar. Yani güzeldi. Bu arada bundan sonraki videolarda istatistiklerimi falan göstereceğim. Tekli beşin istatistiklerimi. Nasıl, kaç maçta, kaç win aldım, kaç iniyon. Ee, her şeyi göstereceğim yani. Nasıl kastım, günde kaç puan. Hepsini göstereceğim bu videodan. Bu, e, bundan sonraki videoda. Yani takipte kalın. Abi bu şansa bak ya. Gemi yok. Şuna bak ya. En azından ağrı chest'i var da alan dışı kalırsak basarız. Çarpma bari ya. Bir şaka mı yapıyorsun ya? Gemi yok ya. İşte arkadaşlar aramak zorundayız ya. Vallahi gemisiz gidilmez bu alana. Az önce de böyle alan verdi. Birinci oldum. Orada sanki bir şey gördüm ben. Oraya doğru gidelim şöyle. Yanlış görmediysem orada bir şey gördüm ben. Burada telefon bayağı ısındı ya. Hem video çektiğim için e, ısındı yani. Te-, video çektiğim için. Bu gemi mi? Aa gemi. Aa tesadüfe bak. Gemi. Oha. <laughs> Gemiyle gidelim ya. Normal hızla gidelim, yetişiriz arkadaşlar. Şimdi rotasyon çizdim bir tane. Şöyle gidelim. Şuradan başlıyoruz abi. Şuradan. Şuradan şuraya. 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 Şöyle bir rotasyon çizdim arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Şurayı da işaretleyelim. Oraya gidelim önce. Şöyle alana geçelim de bir sargıyı fulleriz ya. Oha yemin ederim telefon aşırı ısındı ya. Abi patlamaz değil mi elimde? Vallahi korkuyorum ya. Patlarsa ağlarım. Zaten bu videoyu izliyor, izliyorsanız eğer telefon patlamamıştır. <laughs> Şöyle üç yüz metre bir beş yüz metre olsun da bir sargı fullleyelim ya. Kaç oldu? beş yüz olmuştur ya.
Şöyle sargı fullleyelim. Hızlı gelmez değil mi alan? Bakalım. Hızlı geliyor vallahi. Şuna bak. Hadi gidelim. Oha arkadaşlar, alana verdiğe bak ya. Verdiği alana bak ya. Abi çok kötü vermiş, şuna bak. <laughs> Ha şu şurada duranlar zaten oyunu yaşadı şu an. Yani baksanıza adamlar şükrediyor şu an bence. Bu arada gözlerim bayağı ağrıdı ya. Bu oyundan sonra çıksam komple iki saat sonra kasarım ya. Buradan sonra turbo basalım. Bir tane benzin de basmayalım, gerek yok. Lazım falan olur. Aa tam tam şey ya. Tam tamına yetişti vallahi. <laughs> Silahlarımız berbat arkadaşlar. yirmi iki kişi kalmış ve bizim hala sıfır killimiz var. Bu ne demek oluyor? Bilmiyorum. Bot vuramadık yani. <laughs> O demek oluyor. Ya oyun başı adam vuracak halimiz yok ya. <sighs> Şöyle araba bakalım. Ee, araba yok arkadaşlar. Çok iyi. Süper. Yani zaten bizim şansımız olmadığı için. Araba ne gezer ki burada yani? Neden olsun ki araba? Şu ne? İnşallah iki tekerlidir. Yani buradan öyle gözüküyor ama bakalım. Şunu da atalım. Şöyle enerjimizi de alalım. Şunu at. Tamamdır. Lootumuz süper. İnşallah sıkmazlar. yirmi bir kişi kalmış bu alanda. Çok kötü. Sebebi de şu. Son alana çok az kişi kalırsa çok az puan veriyor. Şöyle motorumuza binip gidelim.
Oha, sonunda şarjımız elli üç oldu. Neyse gidelim alana. Nerede durabiliriz? Yani altı saniye var. Yani bekleyelim bence. Şöyle dolaşalım burada arkadaşlar. Alan geldiği gibi alanla beraber gideriz. Şöyle oyunun köşelerinden dolaşalım. Hayır, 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 hayır. Şöyle çarpmadan bir dönebilir miyiz? Evet, dönebiliriz. Tam süper, alan bizle beraber geliyor. Bir dakika, bizim canımız full mü? Aynen full. Tamam. <clears throat> Şöyle dönelim biraz. Ee, araba durdu burada. Toros aynen. Oha, iki takım var ya. Bana sıkma, bana sıkma. Oh be. Alan şuraya verdi. Şurada bir tane ev var mı bakayım? Var ama riskli. Burada dursak mı ya? Aynen burada duralım. Alanımız en son oraya verdi arkadaşlar. <clears throat> Biraz bekleyelim ya, bir e, otuz saniye kala gideriz arkadaşlar. Çünkü adamlar birbirini yesin. Şu mid, mid diyorum ya, mid ne? Military'nin şu C S şu an doludur kesin. Oraya nasıl gelebiliriz ki? Yani acaba alan nereye verir? Biz ne yapalım biliyor musun? Alan geldiği an, şuraya geldiği an, yani alan ne bileyim bir dakika var şu an mesela. on saniye kaldığı an motorumuza binelim. Şöyle sürelim, sürelim, sürelim. Dümdüz gidelim buradan. Şuradan dönelim. Tamam mı? Şöyle gidelim, gidelim. Alan nereye verirse oradan bir tane ev tutmaya çalışalım bence. Yani ben öyle düşünüyorum şu an. Zaten şu an vereceği puan arkadaşlar en fazla üçtür. Bak görürsünüz abi bak. Sonra demedi demeyin bak. üç vermezse e, YouTube'u bırakıyorum. <laughs> Şaka lan şaka, gül diye. Şimdi.
<clears throat> Biraz daha bekleyelim. Telefon var ya bayağı ısınmış da şu an biraz düzeldi. Şu an kendine geldi biraz. Oo, sağda solda bombalar patlıyor. Bunlar kesin alan dışı kalır. Ben en iyisi şimdiden gideyim şöyle parlaklığı da yükselteyim biraz. yirmi yapalım. Bu nasıl motor park etmedir ya? on bir kişi kalmış. İnşallah şimdi ölmeyiz. Çünkü şu an ölsek artı iki verir arkadaşlar. Ya artı iki ne abi ya? Ama ben size bir şey diyeyim mi? En fazla bu oyun artı üç alacağız. Sonra deme deme demeyin. Bakın görürsünüz. Oha, ben niye buraya geldim ki? Harbi gerizekalıyım ha ben de. Oh, sekiz kişi kaldı, süper. Yiyin abi birbirinize. Ben şöyle şuradan gezelim böyle. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen götüreyim seni babamla. Uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim. E, alan çok kötü vermiş. Oha yani kardeşim. Öyle alan mı verilir? Bana neden sıkıyorsun ki? Sen orada cover'ına bak kardeşim. Ayıp değil mi yani yaptığın? Şey, ayıp hem de çok ayıp arkadaşlar onun yaptığı. yedi kişi kalmış bana sıkıyor ya. Ayıp kardeşim ayıp. Şöyle yanından geçelim de korkutalım. İnşallah ölmeyiz bu arada bunu yaparken. Oha canımıza bak. <laughs> Neyse şurada dururum. Öleceğiz zaten. Baksanıza. Şurada duracağım arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Oha! Abi Doz'un hareketini yaptım. Bak arkadaşlar bunu atın TikTok'a, vallahi fenomen olursunuz. Abi Doz'un hareketini yaptım. Valla Doz... Oha! Doz'un hareketi. <laughs> Doz bunu görse benimle gurur duyar. Doz abi. <laughs> Şunu yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım.
Arkadaşlar gördünüz değil mi nasıl duvarın hareketini yaptım? Ama ben biraz şaşırdım orada. Neden? Çünkü birinci şahıs olduğu için biraz şaşırdım. Dur bakalım kayıt açık mı? Tamam açık. Adamın yanında sürünerek gitsek ya. Şunu at abi, bombaları al. Adamı bomba yağdıracağız. Bomba yağmuruna tutacağız adamı. Şimdi şu bombaları al ya. Bir dakika. Tamam. Oha, iç içe kaldık arkadaşlar. Bir bu, bir o, bir ben. Bir ben. Oha. O beni görüyor ha. Ben direkt eve girip... Abi ya nasıl ya? Ya abi haksızlık ama ya. Vallahi canına bak şunu ya. Aa çokmuş. Oha beş K D'si var doksan üç maçta. Güzel güzel, bu kesin Fatih olur ha. on yedi kili var arkadaşlar. Hatta bu hile değil bu arada. Yani hile olsa beni görürdü yani. Allah helal olsun diyelim. Baksanıza nasıl oynuyor ya. Oh salak ya. <laughs> on yedi kilo var. Oha artı on dört verdi. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bay bay.